Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak General Mobile GM5'in inceleme ve kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Kutunun ön tarafında GM5'in ön ve arka tarafının fotoğraflarını görmekteyiz. Hemen altında 4.5G ve Android One yazısını görmekteyiz. Kutunun sağ ve sol taraflarında ise yine Android One yazısını görüyoruz. Arka tarafına geldiğimizde ise kutunun burada telefonun teknik özelliklerinden bahsedilmiş. Evet, telefon bizleri hemen karşıladı. Telefonu şöyle çıkartalım. Poşetinden çıkartıp şöyle kısaca gösterip kenara koyacağım arkadaşlar. Çünkü telefondan birazdan bahsedeceğim. Birkaç güzel özelliği var. Evet, telefonu koyduk ve kutu içeri hızlı bir şekilde bakalım. Kutunun yanları kırmızı görüyorsunuz. Hemen şurada bir adet kulaklığımız var. Kulaklık fena kalitede durmuyor bana sorarsanız. Normal güzel bir kalitede bir kulaklığa benziyor. Hemen yanında şurada bir adet adaptörümüz bulunuyor. Adaptör şöyle bakmak gerekirse 5 volta 1 amper gücünde bir adaptör. Küçük minik böyle elde avuca sığan güzel bir adaptör. Hemen bunu da kenara koymak gerekirse burada micro USB kablosunu görmektesiniz. Bu kablo aracılığıyla şarj veya veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Hemen burada telefonun bataryasını görüyoruz. Bataryayı bir kenara koyalım, birazdan lazım olacak. Ve içerisinde bir kağıt dokümantasyonların olduğu bir yine poşet bulunmakta. Bu poşette de baktığımızda işte hızlı başlangıç kılavuzu, kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve bir adet ekran koruyucusu çıkıyor içerisinden. Bu da telefonu ilk aldığınızda bulamazsınız. Size hızlı bir şekilde çözüm olarak geliyor. Telefonu elimize alalım. Hemen şöyle arka tarafını göstereyim ve ön tarafını göstereyim. Arkadaşlar şu anda burada General Mobile GM5 yazısını görmektesiniz. Ama aslında bu telefon General Mobile 4G. Evet, General Mobile 4G bu telefon arkadaşlar. Zaten şöyle biraz yakın çekim de yapayım sizlere. Zaten şu an ellerinde GM 4G kullanan arkadaşlar vardır. Bakabilirler. Bu telefon aynı olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Şöyle arka tarafındaki şeyi çıkartmak istiyorum. Arka tarafın biraz dokusunu değiştirmişler. Biraz General Mobile GM5'e daha çok benzeyen bir doku var arka tarafında. Ve kameranın şu lensin camını değiştirmişler arkadaşlar. Sadece bu da zaten arka kapak çıkıyor. Çok kolay bir iş. Telefonu bir nevi revize etmişler arkadaşlar. GM4G'yi bir kenara bırakıp yeni, sanki yeni çıkmış gibi göstererek bir telefon çıkarttılar arkadaşlar General Mobile. Hemen bataryasını taktım telefonun. Telefon yaklaşık olarak arkadaşlar 699 TL'lik bir satış fiyatı var. General Mobile 4G'de bu fiyata sahipti. Tekrardan söylüyorum, bu telefon General Mobile 4G. Telefon üzerinde çok fazla durmayacağım. <laughs> Zaten bu telefonu incelemiştik biz. Hem oyun performansını hem kamera performansını hem de geniş incelemesini kanalımızda bulabilirsiniz. Çok fazla bahsetmeyeceğim telefon hakkında.
Yenilenmiş bir telefon, revize edildi. iPhone 5 SE gibi düşünebilirsin ama onun arasında özellik farkı falan da vardı. Bu telefon biraz daha az revizeye uğramış durumda. Görüyorsunuz kasa birebir aynı zaten. Bu telefonun GM 4G'den tek farkı arkadaşlar direkt Android 7 ile geliyor olması, kameranın lensinin biraz daha farklı olması, camının, arka kapağın dokusunun farklı olması ve renk seçeneği olarak da yeni renk gold renginin olması. Burada birkaç özellik var. Bir de burası değişmiş. Ona baktım, şu etiket değişmiş arkadaşlar. Hemen şöyle telefonu çalıştıralım. Kısaca bahsedip bitirmek istiyorum çünkü. Dediğim gibi incelemesini kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Telefonun özellikleri fiyat anlamında iyi sayılabilir. 5 inç büyüklüğünde HD bir ekranı var telefonun. Snapdragon 410 işlemcisi var. Oyun performansı konusunda çok iddialı bir telefon değil ama bazı arkadaşım şu an 4G kullanıyor olabilirsiniz. Bu telefon yeni çıktı, almak istiyor diye olabilirsiniz ama arkadaşlar bu telefon aynı. Hemen öyle heves etmeyin. Bu General Mobile 4G aslında. Sadece ismi yenilenmiş. Bu diyebilirsiniz, bu video tamamen bu telefon GM5 değil de 4G üzerine oldu diyebilirsiniz. Ya gerçekten de öyle söylenecek çünkü çok fazla bir şey yok bu telefon için. Onun haricinde işte içerisinde 2 GB RAM var, 16 GB dahili hafıza var. SD kart yardımıyla hafızayı da arttırabiliyorsunuz isterseniz. Arka tarafında 13 megapiksellik, ön tarafında ise 5 megapiksellik bir kamera bulunmakta. 2500 mAh'lik de bir batarya seviyesiyle bizlere geliyor. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kurulumunu yapalım diyeceğim de zaten içerisinde saf Android var arkadaşlar. O yüzden çok da kursak kurmasak ne değişir bilmiyorum. Saf sade bir Android ile karşılaşacağız birazdan. Şöyle hızlı bir şekilde kuralım. Kurulumu gerçekleştirdim. Dediğim gibi içerisinde hiçbir şey yok. Zaten sadece General Mobile'in birkaç kendi uygulaması var. Sade bir arayüz, güzel, akıcı. Android One projesinde olması da bu telefonun 2 yıl boyunca Android'in yeni güncellemeni hızlı bir şekilde alacağı anlamına geliyor. Şu an içerisinde 7 var ve 8'i 9'da muhtemelen alacaktır bu telefon. Dediğim gibi yani kısaca bu telefon aslında General Mobile GM 4G. Sadece arka kapak ve arka lens değişmiş durumda. Bir de gold renk seçeneği geldi. Onun dışında hiçbir fark yok. Hatta şu siyah rengi General Mobile 4G'den hiçbir farkı bile yok açıkçası. Dediğim gibi tekrardan iç özelliklerinde hiçbir farklılık yok. Aynı işlemci, aynı RAM, aynı hafıza, aynı anakart, yani aynı kamera, her şey aynı arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Çünkü diyebilirler size bu telefon daha yeni vesaire ama hiçbir farkı yok. Hatta fiyatı da aynı. 4G'yi bitiriyorlar, yerine GM5'i çıkartıyorlar. Zaten ben zamanında şöyle düşünmüştüm. Şimdi GM5 Plus'ı tanıttılar. Demiştim ki iPhone 6s ve 6s Plus var demiştim. Şimdi ilkten Plus'ı tanıttıklarına göre ilerleyen zamanlarda bir GM5 gibi bir model olur mu diye düşünmüştüm ve düşüncelerim gerçek çıktı. Buna da sevindim. Zaten mantıken baktığımızda da böyle bir şey olması gayet normaldi. General Mobile böyle değişik bir atak yapmayı tercih ettim. Bence normal karşılanabilecek bir şey. İsmini yenileyip yani sonuçta bir algı olarak da düşündüğünüzde daha yeni bir telefon almış olacaksınız. Ve şöyle bir düşünce de daha var. Mesela 4G, GM 4G Android 9'u almayacak ama bu telefon Android 9'u alacak. Çünkü 2 yıl güncelleme desteği var bu telefonlarda. O da yine güzel bir seçenek ama baktığımızda iki telefon da aynı.
Yani kısaca bu arkadaşlar benim söylemek istediklerim. Bu videonun asıl başlığı şu da olabilirdi. GM5 aslında gm 4G olabilirdi. Zaten altı yazacaksınız diye tahmin ediyorum. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Bu telefonun zaten oyun performansı, kamera performansı ve geniş incelemesi şu anda kanalımızda yayında. Hemen şuradan tıklayarak izleyebilirsiniz onlara da. Yani bu kadar arkadaşlar. Çok fazla söze gerek yok. Bir kutu açılımını yapıp sizin için kısaca özetlemek istedim telefonu. Ne olup ne bittiğini sizler de öğrenmiş olduğunuz böylelikle. Umarım sizler için yararlı ve keyifli video olmuştur. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın. Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.